Oğlum pingim var. Hah düştü.
Git oyuna odaklan, sağa sola bakma. Hadi.
Ya bu vuramaz oğlum böyle ya. Kapı. Kapı.
Alt var.
Alt ve Ömer geri kaçıyor.
Öyle.
Oğlum
Yaz o yaz.
Zula kazandı.
baksana şey amına koyayım. Valatuna. Geçen sezon böyle
Hemen kısa koş.
Bomba bölgelerini
oynasa maç alır.
Büyük biliyor da.
koru.
Videoda videoda aç. Açık mı V I P?
Benim açık.
Tamam. Valatuna bak.
Allah asmayı arkadaki yakışıklı.
Helal işte bu ya gelişe.
B koşuyor.
Al bey yardım git, herkes birbirine.
Geldim geldim.
Kapı giriyor galiba. Kapı girdi. Kapı girdi. Gri yeşil gri hey kapı. Geri kaçtı galiba ya. Fark yapsana. Fark at. Full ciddi fark at. Helal.
Zula kazandı.
Zaten sen de git sniper abi.
Bomba
İki sniper.
Yakut yap.
bölgelerini koru.
Oha oradan Yakut nasıl yapacaksın?
Sen mi çille?
Deneme vallahi deneme.
Sen mi çilliyorsun mu?
Yapma kanka. Çilledim hadi. Timingi çok şey oğlum.
Hacı.
üç vuracağım. Kayıt açık mı göremiyorum.
Hacı genişe cross koy.
Direkt alacağım.
Üçlü üstleri koş işte koş.
Alt var girmedi.
Koş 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 koş.
Alta atlamayın. Alta atlamayın.
Oğlum.
Sessiz. Alt mı hocam mavi mi?
Bir can. Bir can. Alt alt. Bir.
Aha iki bir can.
Haydi bence dene lan ekstra.
Maviye bomba atacağım bekle.
Alt, atla alta smoke'tan.
Yiğit yeşildeyim, kapı çıkar.
Sus bir sus sus sus.
Tahmin etmezler.
Öldü. Alt var.
Alt alt sus. Alt.
Altın canı bir.
O.
B'de ölme.
Beni kim vuruyor öyle ya? Heh, sikerim bir gol.
Oy.
Vurdu beni. Aptal Scrappy.
Dön V I P dön.
Koşan yok, koşan yok.
Vitre vurdu beni.
Koştu, o da sniper. Helal. İşte helal lan sana, helal lan.
Zula kazandı.
Buna bir ciddi oynayayım bakayım.
Ben de oç yazdım ha.
Koştun.
Tövbe estağfurullah.
Geri zekalı orospu evladı işte.
Tövbe ya bırak abi.
Bir iki.
Anasını bir daha sikeyim hanım.
Ben
Haklılık payı var gibi V I P sende. <clears throat>
kafa girdi, kafa ona bak.
Sus bir dakika Ahmet. B'yi saldım, B'yi saldım.
Geçebilir miyim?
Sniper B'ye dön.
Abi aldım B'yi ben.
Sniper.
B girmiş, B girmiş.
Alt D. Alt vent altı.
Oha! Buz bana hile diyecek.
Zula kazandı.
Amına koydum.
Yok oğlum. Satma. Vip yine aynı bomba öldü. Allah belanı alsın, ölmedi. Öğreteceğim sana onu öyle.
Gel gel, gel aynı anda alt atlayalım.
Kapıdan kafası kırıldı. Hoca üç, iki, bir atla.
iki, bir atla.
Sağda hoca.
Var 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 altı
Hoca
Alt alt alt
altı.
kovala, hoca sağda.
alt.
Kovala.
Oğlum alt.
Öyle.
Alt mavi iki de mavi.
Atladı hoca. Öldü.
Mavi kapı geliyor.
Mer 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 kendi mer.
Merla gerizek. Kapı geldi.
Sus sus. Hoca gel ikimiz de alır.
Ses yapmayın biriniz.
Ay ay, ben vuramıyorum. Helal.
Peki ne güzel info veriyorsun.
Zula kazandı.
Kanka mavideydi, kapı gitti, dönmüş.
Şunları on sıfır atsana ya şunlara.
Bak full ciddi.
Ya direkt al.
Hadi susun cıvımayın.
Bomba bölgelerini koru.
Full ciddi hadi.
Girerse söyle bana.
Çıktı vurdu. Dikkat vurdu.
Amına koydum lan.
Oğlum her seferinde nasıl vuruyor bu çocuk?
İnce pik attı la. Ben geldim.
Abi hile mi aldı ama? Ne dikkat et.
Hayır, aynı anda atlayalım mı?
Hoca atlayalım. üç, iki, bir
Alt smoke lan.
Sus sus sus.
atla.
B koşacak sus.
Altı. Oha oha vuramadım.
Satmayın satmayın satmayın.
Kapı girdi. Yeşil yana.
Ben buradan çözdüm.
Emer ya.
B M R. Onside iki B M R.
Helal helal sorun yok. Ben buradan çözdüm.
Gladio kazandı.
Satıyorsunuz ya.
Kanka vuramadık vuramadık.
Vallahi satıyorsunuz ya.
Sus bir. Adam kap bunlar kapıdan bir tane vurdum o eli alıyorlar.
Bomba
Ben bunu çözdüm.
Aynen
Bir tane vuruyorum.
bölgelerini koru.
kapıdan ölmeyin. Hani
Nasıl ölüyorsunuz oğlum?
Yok satıyorsunuz kanka siz.
denememizin sebebi oydu.
beş ve dört kalıyoruz.
Kanka satma değil ya. Orada
Kanka
Aşağı atlıyorsunuz kanka.
vurup geri kaçsak alacağız zaten adamı.
satmadım. Kanka
Bir şey
Tamam sus
erittiler.
denememiz gerekiyordu.
hadi hadi odaklan hadi sus.
Tamam şu an eli alamazlar mesela. İnmeyin altı. Altı sol iki üç kişi bekliyor ama.
Ya bana bırak altı amına koyayım, bana bırak.
Abi iki yedi.
Yunan üçlü üstü bilelim.
Atma.
Bey piklemeyin.
B, B geldi helal.
Git helal lan hacı.
Alt alt.
Tek yemedi on canı kesin.
Nerede? Nerede Nacat?
Aldı kendi aldı.
Bir bir bir.
Erkekmiş lan amına koyayım,
Helal.
Zula kazandı.
nasıl gördün onu?
Çok zor bir şey değil ya. Yeniyoruz bitiyor.
Bomba bölgelerini koru.
İnce mi koyacaksın geniş mi?
Yakut yapacağım, genişe vuracağım ben, inceyi vur.
Okidoki.
Biriniz kırmızı, biriniz Yakup. Klasik işte ya. Vurun ama.
On demiyor.
Hoca ben indim.
Ha. Okey.
Hadi. Vurun şunları.
Gri.
Kısa ananı sikeyim.
Evet. Alt iki.
Bana ne var orada?
Amer iki. Amer B M. Amer B M geliyorlar.
Kapı girdi.
Aa, kapı.
Alt, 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 alt vur Amer. Sumo, helal.
Çamaşır girdi, çamaşır, çamaşır.
Gattu solo.
Dön dön Naca sen dön.
Oraya bakar.
Bomba kuruldu.
Mavisi.
Biri kendim abi.
Tamam ne oldu?
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Diğeri sola doğru gitti. Sağını vur. Low sağ. Low.
Low low. Hele.
He?
E, araba sanki lan.
Smoke.
Orada değil, arabaya doğru gitti.
Aynen aynen.
Smoke var mı? Gri taşa veya mer altına bomba atsana.
Bom bombam hiçbir şeyim yok.
Bombam vardı lan sanki.
Yo.
Ha V I P'teydi o. Ne yapıyorsun? O ne oğlum?
Amına koydum oğlum timingine bak.
Gladio kazandı.
Bombayı çözdüm. Maç bitti amına oğlu.
Hadi yedi iki hadi.
yedi iki. Hadi.
Bomba bölgelerini koru.
Hadi beyler B, hadi beyler B, B. Nacı sniper'ım.
Hayır olsun ince koyuyorum.
Sniper'ım. Biriniz taarruz alsın ben ilgilenirim.
A, A, A'dan aşağı attı, aşağı rush bombası atıyorum.
Yakut yapıyorum o zaman.
Ya abi aşağı rush bombası atsın bana biri daha.
Atıyorum.
At sen ilk.
Yeme.
Alt. Deneme deneme. İkinciyi deneme. Kimse pik atmıyor. yedi iki geçiyoruz bitiyor maç.
Oğlum B çok kalabalık.
Altı iki.
Yanındayım.
B koşacak, B koşacak, B koşacak. Yüzde yüz, yüzde yüz.
Git be, V I P dön, V I P dön, V I P dön.
B M R al, B M açılacak.
Smoke vurdu, smoke vurdu.
B site'ı aldım ben.
Bağlantı solu.
Alt en sol bir deneyeceğim.
Mavi arası gelecek.
B site'ı kapattım. Mavi arasına bak.
Öldüm. Oha.
Yeşim abi. Alt birinci mavi bir can, bir can, bir can, bir can, birinci mavi bir can kız.
Birinci mavi, diğeri de kapı geliyor galiba. Kapı veya alt.
Oğlum B M diğeri de kanka.
Tam o oydu zaten. O bir tam bir can.
Ha?
otuz can max.
Bomba kuruldu.
Ne yapar?
Ses kasar yakın oynar diye düşünüyorum.
Helal lan sana.
Ben boşuna oynamıyorum bu oyunu. Amına koyduklarım.
Ha yakın oynar dedim Naca. <laughs>
İşte yakın oynadı sese. Siz bilmiyorsunuz ya.
Ya kanka biz tecrübesiziz.
B N K kullanacağım abi.
Bomba imha edildi.
Sikerim.
Zula kazandı.
Ya bu da yalan amına koyayım kalp atıyor ya.
Yemin ediyorum onu diyecektim. Adamsın.
Yok, kapıyı atıyor. Bir alt, hayır alt,
Kapı çıkayım.
Bombayı kur ve patlat.
hayır alt. Naja taarruz.
Evet öyle.
Bemer helal.
Bak çok çok bir şey yapmıyor gördün mü?
Bemer öyle.
Stun var, ikisi de orada.
İkinci mavi.
Bombayı kurdum.
iki B iki B.
Bombayı kurdum. Site'den çıktı. Neyse. Helal. Gel satmadım amına koyayım.
Ben satayım mı?
Tamir gidiyor.
Bomba kuruldu.
iki vurdum beyler. Ben satıyorum, iki vurdum.
Bıçak attım sus.
Tamir tamir.
Atmadım yana geldi. Bir can, otuz can.
Nerede?
Tamir tamir otuz can tamir. Gördünüz mü? Taktik bu dostum. Adam giriyor kör kör koştu amına. Eğildi bekliyor.
Oğlum canım yok.
Zula kazandı.
Bu kadar ya. Çok zor bir şey değil.
Hoca maç satıyor ya.
Hoca gir.
<laughs>
Hoca gir. Naca.
Bombayı
Ne alakası var
Hoca,
kur ve patlat.
lan?
taarruz girer misin hoca? Taarruz.
Bir yapma canım az dedin ya.
Giriyorum.
Naca vur arkasından kanka.
He.
Kısayı smokladım. Yiğit çamaşır al. Vip B koşsana. Yiğit sağımızı kes. Ben de B koşacağım.
Ha bunlar bomba atıyorlar.
Short mu?
Tekli mekli de koş.
Adam sen kes.
iki alt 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 yaptı. Fight yap.
Vurdu.
Sadece Ahmet diyeceğim. Ahmet.
Lan Yiğit adamı sağdan vurdu şerefsiz.
Kanka direkt bir tane denedi kaçtı size abi.
Gladio kazandı.
Balaya bak. Bala var ya sadece makro basıyor ya yemin.
Oğlum demin yirmi iki on gittim, bu maç niye vuramadım?
Sıkıntı yok hoca, devam ki. Alıyoruz maçı at.
Domuz iki yedim.
Attım Yiğit'i Asay'dan.
Bir üstü lan, bir üstü lan.
Asma öyle.
Biri üstü.
Bir
Bemer Bemer Bemer.
Yok ya yalana bak ya. Yedi bizim mavi gelebilir.
Mermi değiş. M doksan üçe.
Helal.
Helal lan!
Sol!
Zula kazandı.
<laughs>
Sen ne yapıyorsun göt? Hile almış mı amına koyayım?
Bombayı kur ve patlat.
Hacı.
Ha.
Selamlar.
Selam bro.
Hayır YouTube.
Maçtan düştü şeyin ıncını çıkartıyor adam.
Ha hay hay YouTube.
Gir vur maça bitir amına koyayım.
<laughs>
Nerede bir daha beş?
Aa ver site.
Oo! Kısa bir can, kısa bir can.
Baksana abi.
Helal bitti helal nice.
Tamir bombası var ya abi bu. Bıçak attım bıçak attım bıçak.
Uzakta B M R.
Hemen bir
B M bir can, bir can, bir
Bir can
can, bir can düz vur.
can, bir can.
bir can.
Vur vur vur.
Vur vur
Bir can.
Bir can, bir can vur.
vur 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 vur.
Yapma yapma. Normal.
Normal bıçak vur, normal bıçak vur bir can.
Bir can solda solda.
Helal lan sana.
Helal lan.
Ha!
Zula kazandı.
Ulan hay YouTube.
Ay YouTube.
Maçı kazandın.
User was moved to your channel.
Tut bıçağı yedi.
<laughs>
Oğlum on yedi idi hala on yedi ya.
Tam dokuza atmadıysa kavga çıkar.
Ha, hadi
Atmadı.
Kanka bir maç daha atalım hadi.
hadi bir daha.
Aldım.
Maça. Go. Let's go. Açtı mı önce?
Size koştum.
Açtım açtım.
Bak.
Kapıdan kırk altı vurdum.
Tamam yattılar, yatın. Yatın. Hiç kimse alt pick atmıyor. Don't pick bro. Alt sol low.
Alt sol iki.
O smoke'ları atamıyorum ben bugün lan. Sinirlendim.
Canım bir amer çöpündeyim. Amına koydumun oğlu be.
Tamam, yat Ahmet, infon var mı?
Var var.
Alt ölü.
Alt sol vardı.
Bir daha deniyorum.
Alt sol Naca. Öldü bir can Naca hele. Kapı çıkar baksana şuna.
Mavi herhalde lan. Yanlış duymuyorsam.
Helal.
Evet.
Zula kazandı.
Hadi beyler.
I feel good.
Bomba bölgelerini koru.
A sniper önünde.
I want a good night.
üç A üç. Gel.
Hoca inceyi vur geniş, ben de yakut yapacağım.
Tamam. Da Weep önümde koşan yok mu?
Var. Kapı çıktı.
Ölü.
Buraya öldü.
Al.
Alt alt kapı, alt kapı. Helal.
Alt bir can, alt otuz can.
Sus canım yok.
Lastik lastik.
L L L L.
Bir dakika bir dakika sessiz. Alıyoruz oyunu hoca, bekle.
otuz beş can en fazla,
Bir can lan.
Okey.
Tamam.
en fazla. Mer çıkıyor kendime.
Grideyim. Aşağı düştüm.
Benim. Ben de aşağıdayım. Önüm hoca geldim.
Nere ölmezse ya? Ne ölmez.
Mavi mi duydum?
B yürüyebilir mi?
Neredesin? Ne yapıyorsun?
Kapı dibi yakındır hoca, sen çıkma bekle bir.
Kapıdayım. Kapıda bir yakınım ben.
Evet.
Bıçak atacağım, bıçak atacağım.
Ben bu oyunu bitirdim, ekolar.
Hoca
Aynen
Aa hoca bıçak
bıçak geliyordu.
hoca amına
Zula
atıyor.
koyayım.
kazandı.
Hoca küseceğim sana ya.
Of ya.
Aman Allah'ım.
Allah küseceğim.
Neyse ben attım geçen maç hem de otuza.
Bomba bölgelerini koru.
<laughs>
<laughs>
Velet çıldırmıştır.
Yakut'tayım.
Eski Bey yaran taarruzunu zorbalamaz mısınız?
Hayda.
B B B.
B'yi al B'yi.
Değil değil değil. Arkaya bomba atacak. Arkaya bomba atacak. Alt sol iki öldü. Hadi bakayım atarsınız o teklere.
Mavi solu.
Gri yanı lol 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 yeşil. Mavi.
O ne?
Oy.
Satma satma, ben sattım. Yiğit sat.
Oy.
Yatma amın oğlu beyki.
Yiğit de satma sana. Helal.
Mavi.
Yiğit mavi.
Hoca şey V I P oyna oyna. Koş da koş.
Sana döndü. Seni zoomlu zoomlu. Geniş çık.
Hayır hayır.
Zantares pick oyna seni. Amına koyayım.
Kısadan B'ye gitsene.
En, en iyisi ya. İçeride.
Ya bas bas amına koy.
Öldün ki.
Alt atladı alt alt atladı.
Zıpla.
Sakin ol. Sakin ol. Üstüne gitmek zorunda değilsin.
Öylesin.
Vuracağım vuracağım vuracağım. Soldan atlasana.
Kanka.
Daha kötüsü gelene kadar en kötüsü
Gladio kazandı.
Oğlum bir karışmayın da bak sonra maç gidiyor.
bu amına koyayım. Vallahi ilk başta vuracaktı.
Bomba bölgelerini koru.
Lexus yine sattın.
Aynen kanka sattım.
Lan pikleme ölmeyeceğim.
Hoca arkandayım, sağda mısın?
Sniper'ımı yapsa geçiyorum.
Ah.
Okey, kırmızıdayım, ince koydum.
Adamın kafasını atladım ben de.
Oğlum düşüyor, ha düşürmeyeceğim.
Girdi headshot. Girdi bir daha.
Alt ölü.
Alt atladı bir tane.
Maç sekiz bir yapabilir miyiz rica etsem?
Tek yemedi. Ya V I P Allah belanı versin ya.
Üçlü üstüne baksana bir aşağıdan. Kapı sol elli bir vurdum ama.
Sen ne yapıyorsun amına koyayım burada? Geri zekalı.
Zula kazandı.
Hadi ona git ya.
Ya.
Valla çok ona git.
Bak safran falan oynamıyoruz. O yüzden diyorum ben. Gladio'ya
Kanka.
Bomba bölgelerini koru.
el vermeyelim.
Kanka V I P şey yaptı ya. Kilimi çaldı, benim moralim düştü.
Yakut'tayım.
Adam atla bir şey ama.
Ben ne emeklerle vurdum adamı V I P.
E, oğlum Yakut'a vurursun.
Kısa koştum. Alta kapı yedi.
Alt alt.
İki tane mavi var.
Kapı sol üst atlayacak. Kapı sol üst.
V I P mavide zıpla, bana info ver çabuk.
Mavi zıplıyor. Solda.
Hoca kendini kapatsana. Smoke'tan bir anda çıkacak bu. Sen site geç hocam.
Sen ne yapıyorsun orospu çocuğu?
Git. Ölmeyin.
Abi.
Alt yok.
Hoca otur site'de istersen. Kapatalım.
Abi böyle bak bir pozisyonuma böyleyim. Alt yok.
Yok yok. Kapı çıkabilir ondan timing yerim bak.
Hoca pozisyonu beğendim, geliyorum bekle.
Üstü.
<laughs>
Kapıdan seni ben vurayım. Kapı çıkacak. Hoca kapı çıkacak. Aset'ten bak. Bana timing atacak. Baba nasıl bekliyor timingi, nasıl bekliyor? Hoca otur, kapıyı bıraktım.
Öyle yemezler la artık.
Yerler.
Seni yerler yerler.
Mavideydi.
Duydum duydum kapıyı.
Sniper kapı solu. Girdi kapı solu.
Kapı girdi.
Bir gösterme,
Gri.
Allah'ım ya. Gri.
gösterme, gösterme, gösterme.
Gri gri.
Ben de arkasını aldım.
Amer.
Çık vur.
Ta Hayır seni tamir sanarlar.
Çıktım.
Tight tight.
Alsaydı lan. Gösterme, gösterme lan sana.
Evet.
Zula kazandı.
Ne yapıyor oğlum o direkt koşuyor la?
Seni tamir sanıyorlar.
Değil mi?
Ee, A'da yine sniper'ım.
Bomba bölgelerini koru.
Bir e, yap bir şeyler kanka
Ben hocam.
Evet sen git.
havada. Hadi. Direkt lamba bombası atsana arkamdaki. Direkt bak direkt.
Girmedi lan.
Kaptan elli beş vurdum.
Tamir durma hocam, bomba gelecek. Alt sola yine bomba atacağım ben de dur.
Mavi gir, mavi gir.
Hemen. Alt sola bomba attım.
Alt sol.
Mavi benden de bir yedi.
Alt sol yemedi.
Alt
Alt ölü bir.
Atla atla atlayın beyler her yerden.
sol alt sol.
Mavi önü.
Mavi ön, mavi ön e, elli can.
Zula kazandı.
Hadi sekiz bir.
Gel bir.
Bomba bölgelerini koru.
Ben o çizmek yerine bıcık çizeceğim.
Hoca sen de gitsene, hoca sen de git.
Onun için daha kötü.
Yok.
<laughs>
Sabaha kadar atsak on tane birini anca yenerler ama. O da şans eseri.
Naca
Onda
Yok lan.
maçtan düşer onda da.
da Naja
Girdi.
Alta bak alta.
Kapı sol.
Alt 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 B M R çıkıyor.
Abi, Amer, Bemer, Bemer, Amer, Amer, Bemer. Kapı, Bemer gri, Bemer gri.
Amer öyle gri.
Ya gri.
B M R vurdum.
Helal hoca.
Gri gri gri.
Ne yapıyor lan o?
Ya.
Zula kazandı.
<laughs>
Kör olmuş.
Oğlum adamın kafasını bir görsen griden sarkıyor kocaman çar.
Hacı bıçak atıyordum lan.
Bomba bölgelerini koru.
Evet hocam. Hadi siz iki sniper gidin.
Hacı senin amına ki adama bıçak atıyordum.
Attınız birer kere yeter.
Raja.
Ha.
Havalısın.
Havalıyız.
Naja ile sırayla kaldırıyoruz var ya.
Ya bugün bir kere yenildik, o da dört kaldık ya.
B girdi.
Yok giremez lan.
Bemer Bemer. Alt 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 D.
Kendim er sniper. Kendim erinde sniper. Kafayı yiyeceğim.
Tamam sus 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 sus. Bombam var, ele alıyorum, bekle.
At at.
Bekle.
At mavi var.
At bir bomba.
Mer duydum.
Evet.
Zula kazandı.
Vallahi on sıfır atabilir. Ananı sikeyim, spota bak.
Bomba bölgelerini
Ben
Ben tamir yapacağım.
koru.
açacağım, ben açacağım.
Ben de ben de yapacağım tabii.
Tamam o zaman. Oha ne yaptınız orada?
<laughs>
Beyler yarrağı yedik.
Tamam Naja ile vuracağız biz.
Buradan Yakut yaparsam yanar.
Naja ile vuracağız.
Yiğit kısadan kes. Bemer gelebilir ama bizimkiler tamirde.
Ben tamirdeyim.
Tek yemedi.
Ronaldo'yu kesiyor.
Oy.
Oy karbona bak.
Mavi de beni vurdu. Mavi smoke'tan ya. Hoca yaptın şovunu. B geldi. Helal Yiğit.
Kapsol. iki.
Oy. Hoca kapı kapı çıktı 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 çıktı.
Headshot kapı, headshot kapı.
Yunan yeşil üstü çıkmadı daha tamam.
elli can bile.
Yiğit mavi atlayacak Yiğit.
elli can bile.
Canım yok. Weep çağırırsan yakın git ya.
Bir.
Canım bir.
Aha kapı çok abi satma işte.
Timing'e bak. Yakın yakın gidiyorum.
Kısa gri.
Yakın gidiyorum.
Senin amınıza koyayım.
Gladio kazandı.
Oğlum atar kanka, smoke var.
Can kapıyı sikeyim.
O öyle yerde miydi işte? Ben senin olsaydım tamire kaçardım. Hoca şey yaptıktan sonra geri geldim.
Nasıl vuruyor ikiniz aynı anda ya?
Canım birdi benim ya.
Naca gir.
Ben yakın gidiyordum. Timing yarım.
Bombayı kur ve patlat.
Benim zaten timing beni, beni bitiriyor amına.
Taarruz'a giriyorum. A'ya bomba atsana full.
Lanet olsun abi.
A'ya bomba at.
Vip kısa smoke içi açın tamam mı?
Taarruz giriyorum lan.
Tamam.
Bombalayın beyler ay full full.
Flash atacağım mı?
Yok oğlum yok.
Ronaldo Ronaldo.
Ronaldo öyle site'da.
Sakin.
Kısa kısa geldi kısa. Kısa iki kısa. Oğlum siz bizim baskımızı kaldıramazsınız lan. Kurduğumuz baskıya baksana adamlara. Amer alt alt alt.
Koş.
At at.
Alo alo.
Naşa info versene yeğenim.
Bir dakika müsait değilim.
Bemer Bemer var, Bemer var.
Ya sen ananı sikeyim ben ya.
İkinci mavi.
Oyun sende bir oyun sende. Gelmiştir. Hemen.
Tamir aşağı atladı Bemer.
Bemer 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 biri. Öldü.
Uy uy uy.
Asayt.
Mı?
Asayt.
Evet Asayt.
Ya yukarıda geldim var ya. Dört vurdum ya.
Senden iyi değil.
Oyunun en iyi pick. Koş da koş. Abi helal be.
Evet.
Zula kazandı.
Sik güzelimse sik.
Bitti ya, baskı sikti.
Bombayı kur ve patlat.
Vip diğer kapı. Arkandan sniper taarruz al.
Vip.
Efendim Ahmet'im.
Sikçi sik.
<laughs>
Aa, ooo duvara. Ne yapıyor?
Ronaldo Ronaldo Ronaldo.
Alay yeğenim şov yapıyor adam.
Ölsene.
Ne abi?
O ne yapıyor lan?
Ben şöyle alacağım mı kral?
Sikimde değil el biliyor musun şu an? Bekle kola koyacağım. Öldün mü?
Bakta kalmış.
Kola koyacağım.
Aa mermi gitmiyor adama. Aa gitmiyor bak gitmiyor.
Vursana iyi de adam baya bay heh. Heh.
Vallahi gitmedi az önce.
Scrap yiyordur sallıyor.
Beyler.
Aa.
Lexus'ı vurup basmayacaklar.
Bak. Lexus.
E, aha.
Ya Naca sen mal mısın kanka?
<laughs>
Vallahi malsın ya.
Lexis'cim yeğenim.
Ya vallahi salak bu çocuk ya.
<laughs>
Ya vallahi moralimi siktiniz attınız şimdi ya. Yarın patlatıyorum ben ha, maç giderse sikimde değil izle.
Berke diyor ki şey diyor ki sana Scrap'ı beş kere ıska attı dur bukta adama diyor amına koyayım.
Oğlum gitmiyor ki mermi.
Hmm.
Beyler botlar nasıl yatıyor la? Sabır yok bende. Basın namına bastıklarım.
Karşıdakileri daha büyük bence.
Böyle alırsan koparım. Baba nasıl koşuyor?
User was moved to your channel.
Birini yolluyorlar bir de. Birini yolluyorlar sana. Lexis.
Kanka orada şomlu ki. Mermi gitmiyor.
Böyle alsana hacı. Böyle alırsan.
Diğerleri basmıyor amına.
Ya Naca sen ama. Oğlum orada mermi gelmiyor ki, ayağına sıkıyorum mermi boşa diyor.
No.
Gidiyor. Kırmızı yanıyor sıkıyorum. Ölmüyor.
Sağ side.
Oğlum zaten bu Naca yüzünden bıçak yedim ya.
Ah la ölse el aldım can.
Gladio kazandı.
Ananı sikim Naca da bıçak yiyecekmiş az kalsın ha.
Hele yolda <laughs> öldüm.
<laughs>
Naşi alt koşar mısınız?
Bombayı kur ve patlat.
Flash dakika hadi.
Bana kim bıçak attı?
Ahmet iki biri lav, Ahmet iki. Ya.
Bemer. Bemer, Bemer. Bemer son, Bemer son, Bemer son.
Oy oy oy. Birinci mavi. Birinci mavi. Vursana. Lexis bıçak atacak hoca dur. Hem de yine şey. Bekle. At değil.
Ana.
Zula kazandı. Maçı kazandın.
Ananı avradını sikeyim, otoban oldu.
Yine ona üç yine.
Kanka yılan yatan var. Mal mısınız amına koyayım?
Ya ya Zanja amına koyayım senin yüzünden bıçak yedi ya.
Aa,
<laughs> Hangi yere oynuyoruz beyler?
Aa, koptum moruk.
Bir daha atalım, bir daha, bir daha.
Ya ben çıkacağım.
Koptum moruk amına.
Yok yok, bir daha, bir daha.
Yine bıçak yedi.
Gene bıçak yedi la. <laughs>